Hepinize selamlar arkadaşlar, Berke. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün Eto için onlu top açılımı yapacağız. Bugün niye deneme çekemiyorum? Çünkü Discord kapandığı için hesap alamadım. YouTube'a anket şey koydum, topluluk koydum. Kimse de yazamadı arkadaşlar. Kimse, herkes fakir olduğu için hepimiz fakiriz.
Twitter'da herkes beni dolandırıcı zannetti.
Dolandırıcılar kralı.
Anlamıyorum. Ben dolandırıcı değilim kardeşim, dolandırıcı değilim. DC yok. Kapandı. Instagram'da da kimse yok. Twitter şey dolandırıcı zannediyor. YouTube fakir anasını şeyi. Neyse. Biz artık ellemeyi göz nuru. Kendimiz çıkarabilirsek çıkaracağız. Haydi bismillah. Bastım. Şöyle geldim. Tek onda Eto çıkarıp tek olsak mükemmel olmaz mı? Hadi Eto istiyorum. Ya da Arda Güler de olur. Ya da bir tane epik fark etmez. Özel kart var yeter. Özel kart. Haydi bismillah. Taktik maktik yok. Bam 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 bam. Oha! Os! Hos! Tek mi attın lan? Oğlum tek attım. <laughs> Mal olmadım inşallah. Kim lan bu? Tek attın değil mi? Bojan kim lan? Epik. Hop abi bu kim lan? Şey mi? Kikiriç mi? Neydi lan bu adamın adı? Anasına vurun tek attım. <laughs> İşte bu bebeğim. Aynen Krkic. Aynen. Genç Messi. Çakma Messi.
Yalnızca bir kırıntıydın hiç.
O yönde özel kartı çıkardık arkadaşlar. Mükemmel oldu. Hayırlı olsun. Bunun arkadaşlar bir like beklerim. Videoyu beğenin, abone olun. Hype atın lütfen. Şunları fullleyelim. Hemen şurada alınma sırası değilim. Vay be, hiç beklemiyordum lan.
Yani bu kadarını da beklemiyordum yani. Bir manyaklık bekliyordum. Varlıklı bir insan olduğun için.
Yemin bir gram ümidim yoktu. Bu arada Ümidiye sevgiler bizi takip ediyorsa. Neyse. <laughs> Şöyle yapalım. Şu ikisini kadroya bir koyalım. Fullleyelim hemen. Sen kimin yerine gir? Ona kadro koy. Şu Kluivert yürü git lan. Şu ikisini hemen fullleyeyim şöyle. Vay be. Genç Messi diyorlarmış buna. Remzi abim videosunu duydum. Yalan olmasın. Otomatik seçim. Hop fullendi. Krkic. Krkic. Biz böyle bir sporda da vardı sanki. Öyle hatırlıyorum. Şöyle sağ açığa koyalım. 103 olması herhalde golcü içgüdüsü olması lazım. Bakayım güçlendiricim var mı? Şöyle güçlendirici üretimi diyelim. Biraz skill atıyorum. Haydi. Pas üretildi, bakalım 103 oluyor mu? Olmadı. Evet arkadaşlar baktım geldim. Buna golcü içgüdüsü çıkarırsanız 103 oluyor. Haberiniz olsun, ben de şey olmadığı için basamayacağım. Onun dışında bir de Xabi Alonso özel menajer lazım herhalde. Xabi Alonso olması lazım. Başka bir bildiğim bilgim yok. Başka bir menajer de oluyor mu bilmiyorum.
Icardi bilmiyorum diyor.
Şunu da fullleyelim. Zargana'yı da fullleyelim. Fulllemedim mi lan? Vay ananlar. Dur dur, ben buna şey basacağım. Uzman aktarım yapalım bakalım kadromuzda kimler varmış. Şöyle ben geçenlerde biraz Esifili video çekmiştim arkadaşlar, onu izleyebilirsiniz. O videoda biraz standart oyunculara ve DP harcadık. Burada kullanırız artık. Vinicius Junior'a ne yapalım yani? O bile yetmiyor. Vinicius Junior bile yetmiyor adamı. Nasıl bir karsın sen? Tamam biraz daha vereyim ya. Al al. Köpeğe bak. Fullenmiyor. Şunu da verelim. Özelliklerine bakacağız hemen. Bir yere kaybolmayın. Şöyle hemen özelliklerine bakalım arkadaşlar. Oyuncu ayrıntıları. Verimli kanat, her pozisyonda oynayabiliyor. Forvet falan. Top sürmesi falan efsane. Hızlanması da güzel. Şut gücü de güzel. Denge de güzel. Bunun pozisyonu sağ açık bence yani. Özellikle bu şekilde çıkar. Dış presi var. Süper değil mi? İkinciye sokabiliriz bunu. Yerin ortası da var.
Anam anam anam, sen hangi ayaksın bakayım? Sağ ayaksın. Tamam, sağdan girer, sağdan orta açarız. Ortada Ronaldo baba dursun mu lan? Şimdilik böyle dursun. Olmadı Ronaldo babayı alırız. Seni şöyle sol açıya alalım. Son yitmeyin, seni biraz elveda diyeceğiz. Bu da sağ ayaklıymış. Verimli kanat bu da. Bu da top sürmesi güzel. Oğlum bu Epic'ten hızlı ama bu daha iyi o zaman Epic'ten. Ne biçim mantık bu? Oğlum Epic'ten daha değerli bu. <laughs> Neyse sorgulamıyorum. Dış presi falan var. Yerin ortası yok. Yani süper de var bunun. Allah Allah. Saç oynayabiliyor musun? Oynayamıyorsun. Şöyle temel takımı da Barcelona yapıyorum. Çünkü hangi kulüp oyuncusu gelirse onu yaparım genelde. Vay be, kendi hesabıma tek attım. Çok mutluyum şu anda. 103 olunca arkadaşlar top kontrolü 97, top sürümü 99, sıkı top tutma 97, hız 90, hızlanma 98, denge 92 oluyormuş. Onu da bilgisini vereyim size.
Hocam önemli.
Neyse biz şu tek attığımız epi çıkaralım lan. Çok ama çok şaşırdım, o kadar belli edemiyorum kendime. Aha, biz hemen maçımıza geçelim ve sayın rakibimiz gelmiş, hoş gelmiş. Bu kimimiz? Paris Saint-Germain, Ars, Ans, Run bir şeyler sallayın, umurumda değil. Benim burada epiyim çıkmış, 42 çıkmış. 43 yana bakıyor. Soldaki eleman da yana bakıyor. Onları deneyeceğiz bugün. Torres tam yukarı bakıyor. Torres oynatırım o zaman. Raki'ye bakalım. Costa Curta var. Soldaki tam bir solda oynamayacağız bugün arkadaşlar. Soldaki neydi adını unuttum. Zargana'ydı herhalde, öyle bir şeydi. Nuno Mendes'in tarafından gideceğiz. Hadi Krkic'cim, genç Messi'cim. Potansiyelini bu videoda göstereceksin, tamam mı?
Hocam tamam, fazla şey yapma ya, tamam.
Asıl Messi sensin. Haydi maça geçecek. Fernando Torres başladı. Vieira. Gullit'e. Gullit. Torres'e. Torres. Torres güzel pas çıkarsan Krkic'in hakkını yiyorsun. Puyol. Attım şöyle direkt Krkic'e yolluyorum her pası. Ama geçmiyor. Bok gibi paslar oluyor, farkındayım. Attım şöyle Krkic. Krkic. Boş alanı buldu. Şöyle driblingini atamadı. Foul. Bak yine Messi'ye de böyle foul yaparlardı. Ayağını kırmaya çalışırlardı. Krkic bunu alışman lazım. Aha aha aha. Bomboş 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 bomboş. Harika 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 harika. Harika harika harika. Açtı ortanı. Vur oğlum. Vur oğlum. Lan vursana amık zarganası. Eşek. Lan Krkic aslı yedi ya. Ben nereden aldım bunu oyuna? Aa, şurada bir çalım gelir mi? Onu onu avradın. Onu onu avradını. Onu onu avradını. Krkic. Krkic. Bir de vurursun. Krkic. Krkic. Ananı avradını, ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Oh my goodness. Abi çok iyi yaptı lan. Buna çalmadı rakip. Topu rakibe vermedi. 90'a çaktı böyle gelişine. Krkic. Oğlum harbiden Messi'den iyi bul anasını satayım.
Yok hocam, o kadar değil.
Bugün.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Şu soldaki eleman oynayalım biraz. Zargana. Çıkar bakayım Torres'e. Torres. Torres yedirdin kendini Saliba'ya. Aldı şöyle Vieira. Çıkar Torres'e. Torres. Abbe alamadık. Gullit attı. Çıkardım. Çıkardım çıkardım çıkardım. Lan gelmedi. Şöyle hücuma çekelim. Rakip de hücumda, biz de hücumda olalım bari. Racona racon. Haydi bakayım.
Orada o kap oğlum. Lan kapsanıza beyler. Lan kaptığın topu geri verme aslanım aslanım. O hayır, o taktik benim taktik ya, vermem kimseye. Gullit indir bakayım. Bellingham. Torres'e. Torres çıkardı. Krunic. Krkic. Attı araya. Gullit. Gullit. Bir geri pas. Aç ortanı. Krkic. Bellingham ananı. Ortası güzel. Ama bizim Bellingham eşekliğini atamadı. Gördünüz yani. Lan kaçma kaçma, daha yeni deniyoruz anasını satayım. Evet. Rakip maçta rakip kaçtı arkadaşlar. Yani o gole dayanamadı. Biz bir maç daha gireriz. Durmayız. Devam. Ve yeni rakibimiz geldi. Kanka sen de kaçma be. Hadi. Krkic'i bir deneyelim adam akıllı. Zargana'ya boşlar o çöp. Chelsea Müller. Müller belki rakip oldu. Krkic yukarı bak. Adamsın Kukuric. Kukuric değil lan, neydi? Krkic. Of, Figo ile şey yukarı bakıyor ha. Bir Allah'ım şöyle. Şurada iyi oynamıyorum. Öylesine alıyorum valla. Rakibimize bakalım. Onda sağ kanadı yok. Bekleri güzel. Arnold'la Camavinga. Ben bunlar içinden geçerim. Haydi maça. Biz başlıyoruz. Shevchenko, Figo. Vieira. Gördüm şurada Camavinga geçişte izin vermiyor. Attı Shevchenko. Kukuric. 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 Ah be, şu çalım güzel ama hoşuma gitti. Böyle çekiyor atıyor falan filan. Güzel. Figo attı şöyle Kukuric'e. Kukuric. Kukuric. Kukuric geçmedi. Aro aldı. Şöyle çıkardı Kukuric'e. Kukuric ne yapıyorsun Kukuric? Bir maç övdük diye anasını satayım. Hop hayır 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 hayır. Eşek gibi oynadık, gol yedik. Gol sevinci mi yapacaksın bir de? Yap.
Bunun da bedeli ödetilir.
Lan gelme buraya Kukuric, sen ileride durman lazım. Bir ara aldın. Oynadı Kukuric'e. Shevchenko. Ortası bomboş. Bellingham. Attı Kukuric. Bir orta görelim bir Kukuric sana hadi. Şöyle bir orta. Lan başka zaman kaymazsın. Bir de attım şöyle. Ha şimdi engelle, şimdi engelle. Şimdi engelle. Bellingham önceki maç yapamadığını şimdi yapıyor. İşte bu. Çok güzel orta bak var ya, nefis kesti ortayı. Önceki maç affettirdi kendini Bellingham. Attım böyle. Kukuric indirdi. Hadi Kukuric bir daha gelmedi. Oha yine kestik. Kukuric. Bir çalımla bakayım. Ya Camavinga'ydı, çalınamıyorsan kimi çalımlayacaksın? Kukuric. Şöyle hadi, harikasın sen ya. Sen bir harikasın. Sen bir harik... Lan Bellingham ayağının köküne sokayım ya. Ne güzel asisti mahvettin. Olsun, ben bunu asistine sayarım. Mükemmel oynamadım mı ya? Rüzgarı orada dağıttı dağıttı. İkinci yarıdayız. Kukuric daha durmaz. Koş bakayım. Şöyle koş. Aynen koş koş. Kukuric adamsın lan. Adam. Aç ortanı. Çıkardı. Zargana seni oyuna aldığım günün keşke paketten çıkmasaydın. Keşke anan oynadı Kukuric'e. Kukuric. Oraya. Harika pas. Shevchenko ne alakalı lan?
Aro çıkardı. Kukureç. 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 Diyor siz atamazsınız ben atarım diyor. Yani hayırdır diyor. Şurada ortaya geçti şey şakın yerine. Plaseyi yapıştırdı. Gol attı. Başladık ikinci yarıya. Başladık Brawl Stars. Kukureç. Attı böyle. Messi Kukureç. Şöyle Kukureç. Oy! Şu Kukureç'i sal. Oğlum Kukureç sen kendini geri mi zannediyorsun ama. Bir daha gördüm. Kukureç. Direkt yapıştır ortaya. Lan yapacak önüme geçti. Benim anlık çılgın bir plan var. Bildiniz mi? Kısa görüş taktiklere ekran değişelim. Biriniz gelsin. Sen gel şöyle. Şu at Kukureç'e. Kukureç. Şuradan dön. Adamsın. Lan Kukureç topu niye bırakıyorsun? Adamı aldı anasını satayım. Sen ne manyak bir adamsın Kukureç ya. Topu bıraktı adamı aldı. Evet. Başladık oyunun hatalarına. Adamsın lan. Gerizekalı şeye vurmaya çalıştı. Kukureç çıkardı şöyle. Kukureç. Haydi Ronaldo babaya bir orta gelir mi? Ronaldo lan başka zamanda iyi orta çalıştı. Ronaldo gol oldu. Hassas şu pres neymiş lan, tutuş yapşa. Atamaz zaten. Eşek. Hayır, dönen topta yemeyelim. Var kale bası yiyoruz çünkü dönen toplarda bir oyunda bak var. Artık son dakika. Hakem düdü ağzına aldı. Ağzına aldı. Hadi al, tamam. Sonda öttürdü. Ben de düdük sesi niye gelmedi? Kukureç. Taraftara selamlıyor. İlk maçında şovunu yapıyor. Hatta ikinci maçında da şovunu yapıyor. Pardon, ilk maç yaptı. Rakibi kaçırdı. İkincisinde şov yaptı. Hüseyin mi Kukureç? Cillok efsane, bayıldım. Kesinlikle yani çıkarırsanız kullanın arkadaşlar. İş yapıyor. Yerin ortası var ve bir de Messi gibi oynuyor. Yani tam dribling ustası. Kolum da kaşınıyor benden. Neyse benim Kukureç'e bir puanım 100 üzerinden kaç vereyim? Driblingi iyi, şutları güzel. Şutları bayağı iyi hem de. Çalımları yani iyi. Ortası çok güzel. 100 üzerinden 92 veriyorum. Videoyu da burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Desteğiniz için lütfen like atınız, abone olunuz, hype atınız. Kendinize dikkat ediniz. Bay bay.